İnsan, hayatın anlamını kavramaya çalıştıkça ve yaratılış gayesini sorguladıkça Allah'a, Celle Celaluhu, yakınlaşır. Bu süreçte iman etmek, sadece inanmakla kalmayıp, inancın gerektirdiği ahlaki sorumlulukları da yerine getirmeyi kapsar. Asıl amaç, insanın fıtratına uygun bir yaşam sürmesi ve yaratılışındaki hikmete göre davranmasıdır. Allah'a, Celle Celaluhu, inanmak, O'nun varlığını ve birliğini kabul etmek, bu davranışların temelini oluşturur.
Bu parçadaki düşünceler, aşağıda mealleri verilen ayetlerden hangisiyle örtüşmemektedir? A. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Ondan başka tanrı yoktur. O her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin, O her şeye vekildir, güvenilip dayanılacak tek varlık O'dur. En'âm suresi, 102. ayet. B. Kur'an'ı inceleyip düşünmüyorlar mı? Eğer Allah'tan başka birinden gelmiş olsaydı onda birçok tutarsızlık ve çelişki bulurlardı. Nisa suresi, 82. ayet. C. Ben cinleri ve insanları, başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Zâriyât suresi, 56. ayet. D. Halbuki onlara, Allah'a kulluk etmeleri, Hanîfler olarak O'na yürekten inanıp boyun eğmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmişti. Doğru dinde işte budur. Beyyine suresi, 5. ayet. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Mülk suresi, 2. ayet. Parçada insanın yaratılış amacı, Allah'a kulluk, iman ve davranış ilişkisi gibi konular işlenmiştir. Bu temalar aşağıdaki ayetlerle örtüşür. A seçeneğindeki ayette Allah'ın yaratıcı oluşu ve kulluğun O'na yapılması gerektiği bildirildiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla parçayla örtüşür. C seçeneğindeki ayette insanların yaratılma amacı Allah'a kulluk olduğu bildirilmiş. Bu ayetin parçayla doğrudan örtüştüğünü düşünüyoruz. D seçeneğindeki ayette kulların sorumluluğu, namaz, zekat, yönelme bildirilmiştir. Dolayısıyla parçayla uyumludur denilebilir. E seçeneğindeki ayette hayatın anlamı ve bunun bir davranışsal sınav olduğu bildirildiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla parçadaki yaşam amacı vurgusuna uygundur. B seçeneğindeki ayet, Kur'an'ın çelişkisiz olduğunu bildiren bir ayettir. Bu ise parçadaki ana tema olan yaratılış amacı, iman ve davranış ilişkisiyle doğrudan ilgili değildir. Dolayısıyla doğru seçenek B seçeneğidir.